Şimdi bu çocukların sesleri var. Belki rahatsız oluyoruz. En fazla rahatsız olan onların anneleri. Ama o anneler çocuklarını aldılar. Bu gece Hazreti Muhammed'in doğum gecesi yavrum dediler. Camiye götürdüler. Anneler o çocukları belki susturmak istiyorlar fakat takatleri yetmiyor. Kilisenin derdi var, kilisenin çilesi var. Kilisenin acısı, ızdırabı var. Yaşlılar geliyor, nerede çocuklarınız diye serzenişte bulunuyorlar ihtiyarlarına. Bizde de insanlar var, camiye geliyorlar, seslerini yükseltiyorlar, kaşlarını çatıyorlar. Neden bu çocukları camiye getirdiniz diyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam secdeye varıyor. Abdullah bin Şeddad radıyallahu anh diyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdede o kadar uzun kaldı. Allah Resulü aleyhisselama bir başına bir hadise mi geldi dedim. Secdede başımı kaldırdım, baktım ki Efendimiz aleyhissalatu vesselamın sırtında torunlarından bir tanesi var. Sorduk namazdan sonra, neden böyle yaptın ya Resulallah? Buyurdular ki, camiye geldi, rahatsız olmasın istedim. Çocuk var 4 yaşında. Annesiyle camiye geldi, buraya getirdiler. Nerede çocuklarınız? Neden onları getirmediniz? Allah Resulü Aleyhisselam namaz kılarken çocuklar geliyorlar, Efendimiz ayağını açıyor. Çocuk Allah Resulü Aleyhisselam'ın bacakları arasından geçiyor. Önünden büyük bir adam geçince eliyle müdahale ediyor, hayır diyor. Çocuk gelince Efendimiz namazda duruşunu değiştiriyor. Umame'yi alıyor, namazda kucağında tutuyor. Zeynep'inin kerimesini, yavrusunu, Hazreti Umame'yi onunla beraber namaz kılıyor, secdeye varınca yere koyuyor. O çocuklar camiyi sevsin istiyor aleyhissalatu vesselam. Eğer bağırırsanız çocuk büyüyünce camiyi yaşlı teyzelerin neden oynuyordun diye bağırdığı yer olarak hatırlayacak, belki bir daha camiye gelmeyecek. Bir kardeşimiz var. Elhamdülillah Cenab-ı Hak bütün imamlarımıza öyle bir şuur nasip eylesin. Şimdi üniversite caminin imamı oldu. Dedi ki ben devlet su işlerinin orada imam olunca bütün evleri dolaştım. Ben buranın imamıyım dedim. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın öğrencisiyim. Bir eve gittik, kapıyı çaldık, oraya gül takdim edeceğim. Adam bizi azarladı, ben imam kabul etmiyorum, evime imam almam dedi, gönderdi bizi. Fakat o adamın peşini bırakmadım.
Sonunda evine gittim. Adam bizi kabul etti. İçeriye aldı. Dedi ki hocam neden seni geri çevirdim biliyor musun? Neden sana ben imamlardan nefret ediyorum dedim biliyor musun? Ben Antalyalıyım. Buraya borsa memuruyum, onun için geldim. Çocukken annem babam bizi camiye gönderdi. Camiye geldik. Oynarken caminin avizesini düşürdük, camını kırdık diye camide beni dövdüler. Ondan sonra camiden de cemaatten de nefret ettim. Bir daha camiye adım atmadım, camiye girmedim dedi o adam. Kardeşlerim görüyorsunuz bir tokat ne hale getiriyor. Sen evinde namaz kılsan, hiçbir şey kaybetmezsin. Sadece cemaatin sevabını kaybedersin. Tabii cemaatin sevabı, ecri büyük. Yani geleceksin. Ama büyük bir günah işlememiş olursun, cemaatin sevabını kaybedersin. Salatul cema'a taftulu ala salatil ferdi bi 27 derece buyuruyor aleyhissalatu vesselam. 27 derece daha fazla burada kıldığın namaz evde kıldığından. Peki eğer burada gelip de bir çocuğa kaşlarımızı çatarsak, neden camiye geldin dersek, babaları onlara diyecek, anneleri diyecek, cami oyun yeri değildir ama çocuk bu, hepimiz çocuktuk, buraya gelip oynarsa camiden çıkarken başını okşayacaksınız, aferin diyeceksin, ne kadar büyük adamsın, Allah sana camiyi nasip etti, şu adamlar gibi camiye geldin diye onu taltif edeceksin ki büyüyünce de cami onun için bir kurtuluş limanı olsun, daraldığı, sığındığı, daraldığı zaman sığınacak bir yer aradığı zaman orada kardeşlerim, orada Müslüman, orada seccadem var desin, buraya gelsin, cami bir kurtuluş adası olsun.